Fevzi niye öyle yarım yamalak konuşuyorsun ya? Ha? Ya ne diyeceksen de ben de anlayayım.
Fevzi git şu utanmadan sıkılmadan babasının gözü önünde elin adamıyla fingirdeşen yeğenimi al da gel.
Anne.
Mustafa sen yukarı çıkıyorsun. İpek sen de sakın ağzını açma sakın.
Ya lan Türkan! Ulan senin ağzından çıkanı senin kulağın duyuyor mu Türkan? He? Ulan oğlum nasıl konuşmak o böyle yeğeninle ha? Bu nasıl konuşmak? Bu ne biçim konuşmak? Babanın önünde. Ha? Yazıklar olsun sana be. Ha? Puh! Yazıklar olsun sana.
Fevzi hadi sallanma sen de Allah aşkına ya.
Ulan senin o yeğeninin edepsizliği yüzünden ben ekmeğimden mi olacağım?
Doruk Bey mi veriyor senin ekmeğini? Sare Hanım veriyor. O da Ozan Bey'in tarafında. Allah Allah. Kim ödedi 50 bin euro parayı? Kim seni işe aldı? Ya ağzımla söylüyorum sana bak. Kız adamın evinde kalmaya kadar vardırdı bu işi diyorum sana. Ben baş edemiyorum Fevzi. Daha ben sana ne diyeyim ya? Ya sen kimin tarafındasın?
Ulan şimdi dışarı çıkacağım, onlara görüneceğim. Sen de göreceksin bakalım ben kimin tarafındayım. Onun orada bacaklarını kırayım da sen de gör. Yeter lan!
Allah'ım ya Allah'ım sen benim içimi biliyorsun Allah'ım. Sen benim neden mecbur olduğumu biliyorsun.
Daha neler neler yaptı o Türkan benim Zeyno'ma, sen biliyor musun? Hepsi senin yüzünden. Aldı ağzını böyle böyle yaptı, böyle cimcirdi, kafasını tuttu, böyle sürükledi sürükledi. Götürdü götürdü ta banyoya, banyoya kapattı benim kızımı, dövdü. Hep senin yüzünden, gezen adamın oğlu. Tamam mı? O yüzden.
Ne oldu sana?
Oluyor ya arada alerji oluyor.
Alerji.
Lan Zeynep!
Tamam korkma baba tamam.
Zeynep ben eniştenle konuşurum.
Sakın ne olur git lütfen. Lütfen git.
Gelme sakın.
Yandık Zeyno, yandık.
Gel lan buraya. Gelin lan buraya ikiniz de. Gel!
Buraya gel.
Ulan ben var ya senin babalığına tüküreyim lan.
Ya niye öyle yapıyorsun ki Fevzi?
Senin babalığına tüküreyim lan ben. Ulan gecenin bu vakti kızı tenhada, kuytuda. Ulan sen babaların yüz karasısın lan. Püh!
Ben ne yaptım yüz karalık ki ben ne yaptım? Fevzi niye öyle diyorsun ya? Biz en fazla gezen adamın oğluyla konuştuk. Niye bana yüzün kara diyorsun ki? Benim yüzüm kara mı ya?
Gitmiyorum Zeynep. Seni bırakıp hiçbir yere gitmiyorum.
Babam, ben o iblisi o adamın evinde gördüm. Doruk'un evinde gördüm baba. Senin torunun. Anda işte anasının düşüp kalktığı adamla gizli gizli buluşuyor baba.
Olmaz. Olmaz öyle şey.
O eve gelmediği gece var ya, onun evinde kalmış. O gece içmişler. Sonra o evde yatmış. Anasının yatıp kalktığı o yerde kalmış baba. Tövbe yarabbim. Baba böyle dilimi sürküsü var söylerken. Baba başımıza taş yağacak. Ya ana kız aynı adamın koynunda, ben sana daha ne diyeyim?
Tamam, tamam. Sus, sus, sus.
Babam.
Ulan sen bizi rezil etmeye yemin mi ettin ha? Yemin mi ettin lan? Ulan utanmaz. Ondan ona, ondan ona. Ulan sen nasıl insansın be? Utanmıyor musun hiç ha? Herkes yine seni bilecek. Ulan yine seni tıklayacaklar her yerde, anladın mı?
Ya Fevzi niye öyle diyorsun yine sen? Biz niye tıklanalım ki biz? Şu anda biz internette değiliz ki. Sokaktayız. Bizi niye tıklasınlar? Fevzi yapma ne olur lütfen.
Ulan sen sus. Ulan babaların yüz karası. Tüh sana lan, tüh. Ulan kızına sahip çıkacağına bir de çanak tutuyorsun. Edepsiz.
Niye yüzüm kara ya? Biz ne yaptık ki? Biz ne yaptık Fevzi? Biz gezen adamın oğluyla konuştuk. Ne yaptık biz? Ben anlamadım ki ben.
Ulan bana bak. Sen var ya bu kızı terbiye edemiyorsun. Ulan sen nasıl bir adamsın? Babalığına tüküreyim lan senin ben. Lan oğlum sen kızını terbiye edemiyorsun lan. Edemiyorsun oğlum sen. Ulan başımıza ne geliyorsa senin yüzünden geliyor lan.
Ya tamam enişte. Hadi eve geçelim bak Doruk bakıyor.
Bakıyorsun ne olmuş lan? Ulan sen yediğin hatlardan utanmıyorsun da yiyeceğin kötekten mi utanıyorsun lan?
Sen kime el kaldırıyorsun? Adam mısın lan sen? Ha? Söyle sen adam mısın sen? Konuşsana. Az önce konuşuyordun sen. Kıza konuşuyordun, babasına konuşuyordun. Bana da konuşsana sen, adamsın ya sen.
Doruk Bey, ya bakın Doruk Bey.
He? Doruk Bey'ini yedirtme şimdi sen kimi itiyordun? Sen kızın babasını itiyordun değil mi az önce? Nasıl itiyordun?
Ne oldu? Ne oldu? Oğlum.
Nasıl böyle mi itiyordun? Böyle mi itiyordun? Böyle mi itiyordun? Hadi beni de it. Sen az önce kıza vuruyordun değil mi?
Oh, oh.
Sen kıza mı vuruyordun? Bana da vursana. Bana da vursana. Bir tane bana da vursana.
Doruk Bey bence yanlış yapıyorsunuz. Bakın bu mahallede herkes biliyor ya, bu kızın başı bağlı. Yani bizim de bir namusumuz var Doruk Bey.
Namus. Ulan gitti namus kalmadı. Temizle namusunu. Temizle namusunu. Hadi elini, o elini bir kaldır. Şu elini bir kaldır, bir temizle namusunu göreyim.
Tamam. Yeter.
Eşkıya mısın? Ben şimdi polis çağıracağım.
Tamam anne sen geç içeri.
Sen şimdi o eline dikkat edeceksin.
Doruk Bey, bizim aile işlerimize karışmanız bence büyük yanlış, teessüf ediyorum.
Aile. İt, kalk, döv, söv. Bu mu senin ailen?
Bize mi söylüyor?
Bana söylüyor anne.
Bak. Bak ailen seni izliyor da bak. Şimdi yürü git ailenin yanına. Bu kıza da, babasına da nasıl davranamayacağını sakın unutma. Eğer olur da unutursan ben sana kime nasıl davranamayacağını seve seve hatırlatırım.
Hadi lan, git geç içeri. Anne sen de yürü evine çık, bu ne ya? Türkan geç içeri yürü.
Ya Fevzi çok sinirlendi. Babama çok kızmasın, ben gideyim tamam mı?